Merhabalar. Öncelikle bu videomda yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendime not olarak çekiyorum. 2025'te geriye dönüp baktığımda iyi ki de çekmişim diyeceğim bu videoyu, öyle düşünüyorum. 2025'te zenginim videosunu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada ayı piyasasından, boğa piyasasından, halving ne zaman gelecek, boğa piyasası ne zaman başlayacak gibi birçok şeyden bahsetmiştim. En güvendiğim coinler bunlar ve minimum 100x bekliyorum. Sebeplerini de detaylı anlatacağım. 5'ten yukarıya doğru gideceğim. Yani en güvendiğim coin birinci sırada. Listemizin 5. sırasında XRP var. Evet, XRP coin'ine neden bu kadar güveniyorum? XRP çok güzel bir projeye sahip. Nedir XRP'nin olayı? Bankalarda yurt dışına transfer yaptıysanız biliyorsunuzdur. Havale, EFT, bir de yurt dışı için Swift yöntemi var. Bu Swift yöntemi hem aşırı pahalı hem de çok uzun zaman alıyor. Ya ben geçenlerde bir ekran kartı için arkadaşıma 1000 euro göndermeyi denedim. Baktım 200 euro transfer ücreti var. Swift ücreti. Vazgeçtim. XRP'nin projesi aslında bankalarla çalışıp Swift sisteminin yerini almak. Sonrasında tabii ki SEC dava açtı. Geçen boğada da yine çok fazla bir performans gösteremedi. Projesi çok iyi olmasına rağmen sırf bu dava yüzünden kendini gösteremedi. Şu anda Türkiye'den de Akbank yıllar önce hatta anlaşma yapmıştı. Ripple'la ortak çalışma yaptı. Yakın dönemde XRP ilk davasını kazandı. 38'lerden almıştım ben, 38 centlerden. Oradan 3 kat yaptı. Gayet güzel bir yükseliş yaptı bir günde. Şimdi dava SEC tarafından tekrardan temyize gönderildi. XRP temyize gönderilmesine de itiraz etti. Dedi ki Amerikan mahkemelerini boşu boşuna meşgul ediyorlar. Ona da itiraz etti. Onun da sonuçları gelecek. XRP bu davaya yıllardır hazırlanıyor. Ta 2018'den beri bu mahkeme yüzünden 2021'deki boğayı kaçırdılar. Çok fazla yükselemedi ve geçenlerde XRP'nin CEO'su 20 milyon dolar para harcadıklarını söyledi sırf bu dava yüzünden. İlk kısmını kazandılar.
Tekrardan SEC'in itirazı oldu. Dava tekrar görülecek. Yani eninde sonunda XRP bu davayı kazanacak ve benim düşüncem en az bir 100x yapacak. Neden? Çünkü dava sürecinde bile sürekli kurumsal firmalarla, çok büyük bankalarla anlaşmalar imzaladı. Sürekli yeni firmalarla çalışmaya başladı. Dava sonuçlandığında XRP'den çok yüksek bir performans bekliyorum. Hatta XRP 120 dolar olacak diyenler var. Yani o kadar olur mu bilmiyorum ama XRP şu an kendi alanında rakipsiz kurumsallarla çalışıyor ve Swift'in yerini alacak. Şu anda zaten Swift'te alternatif bir sistem yok. O yüzden tüm bankaların XRP ile çalışmaya başladığını düşünün. Nasıl bir fiyat yükselişi olur? Bakalım, XRP'den beklentim çok yüksek. Evet, XRP'nin şöyle tüm zamanlarına bakalım. Kaçı görmüş? En son 3 dolar 36 senti görmüş. Şurada da görüyorsunuz yıl 2018. Yani XRP 5 yıldır bu dava süreciyle uğraşıyor. Ama artık sonunda kazandı. Bir boğa gördü. Çok fazla yükselemedi ama bir sonraki boğada çok daha yüksek yerlere geleceğini düşünüyorum. Şimdi diğer coin'imize geçelim. 4 numarada Shiba var. Evet, 4. sırada Shiba var. Shiba'ya neden bu kadar güveniyorum? Şimdi Shiba ilk çıktığı zaman meme token olarak çıktı. Yani şaka coin'i olarak çıktı. Sonrasında çok güçlü balina alımları geldi. Yani milyon dolarlık alımlar yapıldı. Ben hala Shiba'ya güvenmiyordum. Yani bir şaka coin'i, herhangi bir projesi yok. Nasıl yükselecek? Hani bugün yükselir, yarın düşer, çakılır diye düşünüyordum. O dönemler Shiba ilk çıktığında 1 dolarlık alanlar 2021'de, yani boğada milyon dolarlar kazandılar. Ben temkinli yaklaşıyordum. Shiba'nın çok sağlam bir topluluğu var. Bunlar çok büyük balinalar alıyorlar ve asla satmıyorlar. Yani Shiba bir yükseldiği zaman, onun da grafiğini göstereceğim. Tamamen kripto marketi ele geçiriyordu. Bütün para Shiba'ya kayıyordu. Bir daha böyle belki bir hafta diğer coinler hiç hareket edemiyordu yani. Öyle bir topluluğu var. Şimdi Shiba'nın da bir grafiğine bakalım. ATH'ına bir bakalım neler yapmış. Evet, tüm zamanlara bakıyoruz. 2021 yılında Shiba burada tam göstermese de 2021 yılı boğasında 4.069 gösteriyor ama 88'lere geldi. Ben çok net hatırlıyorum o geceyi. Deli gibi bir yükseliş olmuştu. 2021 boğasında 4.079'ları 88'leri gördü. Şu anda kaç sıfır var? 3, 5 0. Yani 10 kat düştü. Yani o dönemlerde sadece toplulukla bu fiyatlara çıktı. Şu anda bir sıfır attığımız zaman 10 kat yükseleceğiz. Bir sıfır daha attığımız zaman 100 kat yükseleceğiz. Shiba'da hedefim 100 kat. Neden? O zaman hiçbir projesi yoktu. Şaka amaçlı çıkmış bir coin'di. O fiyatlara ulaştı ve ikinci sıfırı da atmak üzereydi bu arada. 88'lere gelmişti. O dönem bile 100 kat yapmaya çok yakındı yani. 100'lere gelse 88'den 2-0 atmış oluyordu. 100 kat yapacaktı. Şu anda Shiba'nın bir sürü projesi var. Shibarium'u var, Metaverse'u var, NFT'si var. Kendi ekosistemini kurdu. Ekosistem Shibarium üzerinde tıpkı diğer Layer 2 ağlar gibi yeni projeler geliyor. Shibarium üzerinde yeni oyunlar geliyor ve bu projelerin hepsi geldikleri zaman Shiba yakmak zorundalar. Bu da tabii ki Shiba'nın arzını azaltıyor ve boğa geldiğinde 100x bekliyorum. Yani Shiba'dan 1000 dolarlık aldınız, paranız 100.000 dolar olacak diye düşünüyorum. Bu konuda Shiba uzmanları da aynı şeyi söylüyor. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Tabii Shiba'nın arkasında çok güçlü bir topluluk var demiştim. Bunlardan bir tanesi Vitalik Buterin. Shiba ilk çıktığı zaman Vitalik'e 500 milyar adet Shiba gönderdiler. Vitalik de hepsini yakıma gönderdi. O zamanlar da çok güçlü yükselişler olmuştu. Vitalik biliyorsunuz Ethereum'un kurucusu ve aynı zamanda da Elon Musk sürekli Shiba ile ilgili paylaşımlar yapıyor Twitter hesabından. Ne zaman Shiba'dan bahsetse Shiba pump yapıyor. Dediğim gibi bu sefer artık Shiba'nın kendi projeleri de var. Ödeme sistemi olarak da kullanılacak. Shiba'dan da çok umutluyum. Bakalım boğada bizi hangisi zengin edecek? Yani zengin illaki olacağız ama hangisinden daha çok kazanacağız? Merakla bekliyoruz. Evet, 3. sırada Dogecoin var. Bu arada Doge Shiba'dan daha önce çıktı. Hatta Shiba'nın çıkış amacı Doge Killer olarak kendini tanıtmıştı. Gerçekten de o zaman Doge'den çok fazla yükselmişti. Sonra Doge ile birlikte işte köpek kriptoları birlikte yükselmeye başladı. Doge'de ilk çıkan meme coin diyebiliriz. Ne demek? Yani şaka coin'i birisi ortaya attı. Sonra işte topluluk sahip çıktı falan. Fiyatı yükseldi. Sonrasında Ben normalde böyle projesine güvenmediğim coinlere çok fazla yatırım yapmam. Benim ya maksimum yapacağım 10 dolardır. Pepe coin çıktı. Hani yükseldi falan. Ben 10 dolar attım. O kadar fazlasını atmadım. Çünkü yani önemli projelere yatırım yapacağım ki yarın bir gün patladığı zaman, sorun çıktığı zaman bütün param gitmesin yani. En fazla 10 dolarım gider. Sonrasında Elon Musk Dogecoin'e sahip çıktı. Dedi ki bu coin benim coin'im. O dönemde çıktığı televizyon programlarında işte kendini Doge milyoneri olarak gösterdi. Dogecoin benim coin'im dedi. Doge'nin babasıyım dedi. Hatta geçtiğimiz boğanın sonlarına doğru Doge ile işte Tesla'nın Doge ile ödeme alabileceğini falan söyledi. O zaman da çılgın yükselişler yapmıştı Dogecoin. Hatta o kadar çok seviyor ki Doge'yi. Biliyorsunuz Elon Musk'ın SpaceX firması var. Uzaya işte roketler gönderiyor. İnternet sağlayıcıları falan var, Starlink. Uydunun adını Doge 1 uydusu koydu. <laughs> Bir tane uydu, Doge 1 uydusu birkaç ay önce uzaya fırlatıldı. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam Kasım ayında Doge 2 uydusu da uzaya fırlatılacak. Elon Musk'ın söylediği şey, ben küçük yatırımcıları zengin etmek istiyorum. Ya borsaların elinde olan Doge'leri satmasını söyledi. Dedi ki hepsini ben daha yüksek fiyattan alacağım. Doge sadece küçük, küçük yatırımcıların olsun ve bunlar zengin olsun istiyorum diye söylemişti. Şimdi Doge'nin fiyatına bir bakalım. Boğada nerelere gelmiş? Evet, Doge'de şu anda 0.06 dolar civarında. O zamanlar 70 sentlere kadar gelmiş. Bakın tarihi görüyorsunuz. Yine 2021, yani 2021 boğası. 4 yılda bir geldiğini söylemiştim. Bir sonraki hedefimizin 2025 olduğunu da söylemiştim. Tüm coinlerin all time high'ları yani ATH'ları gördüğünüz gibi hep 2021'de, hepsi aynı zamanda yükselmiş. 70 sent civarıymış. Şu anda ATH'ından 10 kat daha düşük. Yani buradan Dogecoin de 100 kat yapmaması için bir sebep yok. Diyeceksiniz ki neden? Ya zaten bir sıfır atsa, ona katlasa daha önceki ATH'ına gelecek. Oradan bir sıfır daha atsa bizim aldığımız yerden 100 kat yapmış oluyor. Yapar mı? Yapar. Neden? Geçen boğada kripto piyasasının toplam gördüğü market cap, yani market değeri 3 küsür trilyon dolarlık bir market değeri oldu. Bu seferki boğada, yani 2025 boğasında beklenti 9 trilyon dolara ulaşması. Yani geçenki değerin 3 katı. Bu da ne demek? Dogecoin de geçenki ATH'ından 3 kat fazla yapabilir. Yani 3 trilyonken 70 centse oradan 9 trilyonu siz hesaplayın. Yani 3 kat daha fazla market cap büyüyeceği için tüm coinler bu boğa sezonunda geçen dönemki yani 2021'deki ATH'larını çok kolay bir şekilde geçecekler. Yani geçen seferki ATH'larından bir sıfır daha atsalar, 10 kat yükselse zaten şu an aldığımız yerden hepsi 100 kat yapmış olacaklar. Tabii ki yeni şirketler kripto piyasasına girecek, yeni insanlar daha çok dünyada benimsenecek vesaire. Bunlar aslında çok da basit hedefler ve gerçekleşecek. Bir diğer konu da Elon Musk, yani dünyanın en zengin adamı Dogecoin'e kafayı takmış durumda. Hatta bir ara Twitter'ı satın aldı biliyorsunuz. Twitter X olmadan önce Twitter'ın logosunu Dogecoin yaptı. Hatta birçok insan, hani kripto paralarla ilgisi olmayan insan ne olduğunu bile anlayamadı. Ya Twitter'a bir şey mi oldu? Twitter bozuldu mu? Logosu değişmiş, köpek resmi gelmiş falan. Tabii onların Dogecoin'den haberi yok. Elon Musk'ın Dogecoin sevdasından haberleri yok. Ne oldu? Hiç kripto paralarla ilgisi olmayanlar bile Twitter sayesinde, Elon Musk sayesinde Dogecoin'i tanımış oldu, öğrenmiş oldu. Bu da efsane bir olay. Yani son olarak dünyanın en zengin adamı boğa geldiğinde artık dese ki Twitter ödeme sistemi olarak Dogecoin'i kullanacak, Doge 100x yapar. Dese ki Tesla satışına başlayacağız, daha önce demişti. Dogecoin'le Tesla satacağız dese Doge yine uçar. Ki geçenlerde birisi soru sordu Elon Musk'a. Twitter X oldu ya yeni adı. Xcoin diye bir şey çıkartacak mısınız diye. Elon Musk dedi ki asla böyle bir şey yapmayacağız. Bu ne demek? Twitter'da yani X'te, yeni adıyla X'te Dogecoin kullanabilir. Biliyorsunuz Twitter'ı, X'i işte tüm uygulamaların, tüm platformların merkezi yapmaya çalışıyor. Bu da ödeme sistemleri de bunlardan bir tanesi. Hatta geçenlerde ödeme yöntemleriyle ilgili bir lisans da aldı. Elon Musk Dogecoin'i uçuracak yani. Bunun başka şansı yok. Kendisi sürekli bundan bahsediyor. Elon Reis diyorsa biz de alacağız, sepetimizde tutacağız. Şurada 1,5 yıl kaldı. 1,5 yıl daha elimizde, sepetimizde tutup bekleyeceğiz. Dogecoin'den de beklentim çok yüksek. Evet, listemizin 3. sırasında FTT var. FTT coin'i bilmeyenler için FTX borsasının coin'i. Ya şöyle bir şey var işin aslı. Şunu da söyleyeyim. Bu videoları neden şimdi çekiyorum? Çünkü ayı piyasasındayız ve bütün coin'ler en az 10 kat dipte. Şu anda buradan alacağız ki boğa geldiğinde fiyatlar uçacak. Yani fiyatlar uçtuğu zaman almanızın çok bir anlamı yok. Bir diğer konu da 2025 boğasını herkes beklediği için 2024 Nisan'da halving var. Boğa ne zaman gelecek diye zaten 2025'te zenginin videosunda bahsetmiştim. Herkes bunu bildiği için şu anda bütün projeler kendini oraya hazırlıyor. Şimdi FTX borsası da çökmüştü. Nasıl çöktü? Müşteri fonlarıyla işte işlem yaptıklarına dair belgeler çıktı ortaya. İşte SBF denen bir eleman var. Sam Bankman-Fried, bu FTX'in başında. Onun da işte ailesi Amerika'da işte çok büyük bir lobi faaliyeti yönetiyordu falan. Aslında listenin bir numarasıyla da ilgili bu coin. FTX borsasının sahibi Sam Bankman-Friedman'la Alameda Research diye bir şirketleri de vardı. İşte onun başında da bir tane kız var. Röportajlarda anlıyoruz ki kızın hiçbir şeyden bir haberi yokmuş yani. Öyle yaşıyormuş. Zaten tipinden de belli. Bunlar müşteri fonlarıyla işlem yapınca Binance'ın CEO'su da bunu açıkladı ve elimdeki tüm FTT coinlerini satacağım deyince o gece FTX çakıldı, yerin dibine girdi. Tabii ki işte bir sürü davalar, FTX Türkiye, Türk kullanıcıların paralarını falan ödedi ama globalde hala parasını alamayan insanlar var. Tekrardan yeni bir CEO atandı. SBF hapse girdi. Yeni CEO da FTX borsasını tekrar açmak istiyor. Neden? Şu anki borsanın şu anki değeri 32 milyar dolar. Müşterilerine olan borcu 8 milyar dolar. Çok basit. Müşterilere olan borcunu ödeyecek, kendini aklayacak ya da başka birine de satılabilir. Belki Elon Musk da satın alsa, ya adam zaten fenomen. FTX'i satın aldım gelin üye olun dese milyonlarca insan tekrardan FTX'e güvenip orada işlem yapmaya başlayabilir. Burada amaç boğa gelmeden FTX borsasını tekrardan açmak. Neden? Çünkü boğada insanlar para kazanmak istiyor. Yani boğaya kalmış şurada bir sene ne yapıyorlar? İşte mahkemeye veriyorlar. Eski kalan fonları toplamaya çalışıyorlar. Müşterilerin güvenini kazanacaklar. Herkese borçlarını ödeyecekler. Tekrardan canlandıracaklar borsayı. Geçenlerde yine bir alacaklarla ilgili bir dava açtılar. FTX token uçtu gitti. 3 kat yaptı kısa vadede. Ben FTX ile ilgili hani çok uzun vade düşünmüyorum. Buradan bir 5-6 kat yapsa benim için yeterli. Elimden çıkartırım.
Ama diğer coinler de hani harçlık olur bana. Diğer coinleri uzun vade 2025'e kadar bekleteceğim. Şimdi bakalım FTX nereden nereye gelmiş? Evet, gördüğünüz gibi FTX token, o da yine 2021'de 2021 boğasında 80 dolarları görmüş, 79.53'ü görmüş. Şu anki fiyatı gördüğünüz gibi 1 dolarlarda. Geçenlerde 80 sentlerdeydi. 80 sentten aldık. 2.4 dolarlara yükseldi. Çok kısa zamanda 3'e katladık paramızı. FTX borsası satıldığında veya tekrar açıldığında, yani bunun haberi geldiğinde mecburen gelecek. Çünkü böyle bir borsayı kimse kaçırmak istemiyor. Birçok kişi de aslında almak için talip oldu. Açıldığında buradan bir 5 kat bekliyorum. 5'e katlarsa bana yeter. Harçlık olur. Başka coinlere yatırım yapmak için bana işte para gelmiş olur. Beklentim bu. Mecburen bu borsayı kurtaracaklar ve bu borsanın tokeni olan FTT de en az buradan bir 5 kat yapacak. Ha, bu arada çok daha fazlasını yapabilir. Ona bir şey diyemiyorum ama benim için şurada birkaç ay içinde 5'e katlarsa benim için yeterli. Artık bu arada 50'ye mi katlar, 100'e mi katlar, orası beni ilgilendirmiyor. Evet, listemizin bir numarasında Luna Classic var. Yani Lunc benim en çok güvendiğim, en fazla, en yüklü yatırımımın olduğu bir coin. Lunc coin'in hikayesi, yani aslında diyeceksiniz ki iki tane Luna var. Hangisi gerçek Lunc? Luna Classic'ten bahsediyorum. Luna'ydı o zamanlar. 120 dolarlara kadar çıktı. Kendi stabil coin'ini çıkardı. Çok efsane bir fiyat yükselişi yaptı. Sonrasında saldırıya uğradı. Mahkemeden de anlıyoruz ki saldırıyı yapan az önce bahsettiğim FTX borsasının CEO'su Sam Bankman-Fried. Zaten o zamanlarda da Twitter'dan Do Kwon ile, Do Kwon da Luna'nın CEO'su, iddiaya girmişlerdi. Yani o zamanlar Luna 120 dolar, 2 ay içinde Luna'nın fiyatı 1 dolara düşecek diye iddiaya girdiler. Tabi Do Kwon dedi ki böyle bir şey olur mu? 1 milyon dolarına. Tabi kimse inanmadı falan, iddiaya girdiler. Sonrasında FTX borsasının CEO'su saldırı düzenlediği ortaya çıktı. Luna'yı 120 dolardan batırdılar ve 1 dolara da düşmedi. Başına 4 tane sıfır eklendi. O geceyi de çok iyi hatırlıyorum. Yani gözlerimize inanamamıştık. Hani alsak mı, buradan alınır mı, alınmaz mı falan diye. Sonra bana soran arkadaşlarıma yani düştükçe bir 5-10 dolar alın demiştim. Sonrasında tabii daha da çakıldı falan. Binance'tan delist edildi. Aslında FTX'in çöküşüyle Luna'nın çöküşü birbiriyle bağlantılı.
Ya aslında burada Çin-Amerika savaşı var. Yani soğuk savaş var. FTX borsası Luna'yı batırınca Binance da Çinli, çekik gözlü, Do Kwon da çekik gözlü. Onlar da FTX borsasını batırdılar. Yani işin aslı bu. O gece tabii ki Binance delist etti Luna coin'i, Lunc Classic'i, Koreli Do Kwon. O zamanlar işte Kore'de bir sürü insan intihar etti. Fiyat buralara geldiği için evini polis bastı falan. Sonrasında Binance CEO'su açıklama yaptı. Dedi ki biz Do Kwon'la bir toplantı yaptık. Tekrardan Lunc'u yani Luna Classic'i listelediler. Tabi sonrasında Luna da çıktı. Ya bu Luna'nın çıkış amacı da işte Lunc geliştiricilerine bir maddi bir gelir sağlamak. İnsanlar Luna'yı aldı. İşte geliştiriciler de oradan maaşı ödendi falan. Ben onunla ilgilenmiyorum. Sadece Lunc'la ilgileniyorum. Binance CEO'su işin aslı Lunc'a kefil oldu ve daha önce bahsetmiştim size. Her ay komisyon gelirlerinden, onu da göstereceğim, yakım yapıyorlar. Şimdi Lunc fiyatını da bakalım nereden nereye geldiğine. Evet. Nereden nereye? Lunc fiyatı da Nisan 2022'de, zaten o günden sonra piyasa tamamen çöktü. Bitcoin 16 binlere düştü. 116 doları görmüş. Bakın şu anki fiyatı 0.000060'larda, o daha da düştü. Şu an Lunc'ta da çok güzel bir fiyattayız. Dip fiyatta. Ben düştükçe satın aldım. Yani buradan 1 sent olur mu bilmiyorum ama 1 sent olacağını söyleyenler var. 1 sent olursa paramı 1000'e katlarım. 10, 100, 1000, 1 milyona katlıyorum pardon. Ya benim için önemli değil. Buradan 100'e de katlasa benim için yeterli. Üzerinde çok değerli projeler var. Bakın yakımları da göstereyim size bu arada. Bakın şunlar Luna'nın arzı. Bakın şunlar da Binance'ın yakımı. Her ayın başında bakın Ağustos'un birinde yakmış. Eylül'ün birinde yakmış. Ekim'in birinde de yakacak. Milyon dolarlık yakımlar yapıyor. Bu da USDC'nin yani Luna'nın stabil coin'i USDC'nin arzı. Burada da bakın günden güne yakımlar oluyor. Arzı azaldıkça istediğimiz seviyeye gelecek. Yani Lunc kurtarılabilir mi? Tabii ki kurtarılabilir. CZ bunu babasının hayrına yapmayacak. Kendi cüzdanlarında trilyonlarca Lunc var. Yani şurada 100'e katlasa ben zengin olurum diyorum. Binance CEO'sunu düşünün ve Lunc'un ekibi, geliştirici ekibi çok kaliteli. Luna ile aynı ekip zaten. Luna'da yapılan bir geliştirme Lunc'ta da çalışabiliyor. Dolayısıyla yine Lunc üzerinde de aynı Shibarium'daki gibi, işte Ethereum'daki gibi yeni projeler inşa ediliyor. Her yeni proje inşa edildiğinde tabii ki şu an ayı piyasasındayız.
Çok bir hareket beklemeyin ama bazen sert yükselişler de yaptığı oluyor. Bir günde mesela 6'ya katlamıştım bir ara paramı. Sonra düştü. Her yeni proje geldikçe, Binance yakım yaptıkça UST'ler, lunch'lar zincir üstü işlemlerden de sürekli yanıyor. Yandıkça, arıza azaldıkça lunch'tan beklentim çok yüksek. Yani artık 100'e mi katlarız paramızı, 1000'e mi katlarız hiç belli olmaz. 2025 boğasında en güvendiğim coin lunc. Bakalım hep birlikte bekleyip göreceğiz. O gün geldiğinde gururla size anlatacağım. En çok bakalım hangi coin'den kazanacağız, çok merak ediyorum. Sizler de kendi güvendiğiniz coin'leri yoruma yazın. Neden güvendiğinizde yazın. Yani bize de bilgi olsun. Ben de satın alırım. Herkes sepetine ekler. 2025'te de kimin coin'i daha fazla yükseldi, kim zengin oldu, bunlara bakar, mutlu mesut yaşarız. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenirseniz de daha fazla kişiye ulaşır, güzel olur. Hoşça kalın.